Arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra Hayal Dünyası'nda, Hayal Dünyası kanalında Rüzgar Gülü içeriklerine devam edeceğiz ama artık konsept değiştirmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu konsept değiştirmekten kastım, yani hep T R T Çocuk kahramanlarını seçiyorduk ancak bu kez daha farklı bir şey denemeyi düşünüyorum. Örneğin dünya coğrafya gibi diğer konulara da değineceğiz. Hadi başlayalım. Dünya coğrafyaya geçiyorum. Yani işim biraz zor. Bakü Kahramanı Ma- Ma- Kalesi çok basit, Azerbaycan. Ters Kule Sintra. Hmm. A B D gibi ama Portekizmiş. Duşanbe Tacikistan. Skotland'ı okuması zordu. Yani bu ya Çek ya, ya İzlanda. İzlanda'ya benziyor. Noktanın Şelalesi. Abha, Abhazya tam bir ülke değil ama ona benziyordu. Hindistan'mış. Saraysa hmm, şuradaki dolayı ah İspanya'ymış. Oradaki de bir an ay sandım da, yani Müslümanlıktaki hilal. Gene aynı şey çıktı. Kızılkum Çölü. Hayber Geçidi. Sierra Leone. Afganistan, İsveç, Komorlar. Hmm, değilmiş. Hmm, tapınak. Yine yanlış bildim. Evet, siz de, size teşekkür ediyorum. Yepyeni serilere devam edeceğim. Bugünlük bugün bu video yayınlanacak ama diğer videolar da gelecek. Rüzgar Gülü'nün üçüncü sezonu böylece başlamış oldu. Hepinize teşekkür ederim.